Arkadaşlar herkese selam. Ee, bugün size kamp ekipmanlarını göstereceğim. Yani kampta hayat kurtaran, can alıcı ekipmanlardan bahsedeceğim. Öncelikle pusula arkadaşlar. Pusulalarında bir sürü türü var. Bu standart bir yön pusulası. Şöyle gayet sade, şık bir tasarıma sahip. Bu tel kısım yönünüzü tayin etmeye yarıyor. Şöyle açalım. Hemen şurada bir adet merceğimiz mevcut. Gördüğünüz üzere büyüteç diyebiliriz biz buna. Bu merceğin üstünde bir adet şöyle girinti mevcut. Bu girintiyi şuradaki telle hizalıyoruz arkadaşlar. Ardından pusulamızda yönü okuyup doğruca gidiyoruz. Bu şekilde bir pusula arkadaşlar. Gayet e, kaliteli diyeyim. Yani hata payı yok. Şöyle göstereyim size. Evet. Doğru ölçüyor. Kuzey tam şu taraf. Sıkıntı yok. Bu ürün bu kadardı. Bir sonraki ürüne geçelim. Bir sonraki ürün beşi bir yerde diyeyim ben size. Aklınıza hemen cep çakısı gelebilir. Ama göstereceğim ürün gayet <laughs> can kurtarıcı bir ürün. Bu ürünün içinde neler varmış ona bir bakalım. Şöyle. Sol üst köşeden başlıyoruz saymaya buradan. Bir adet e, dürbün mevcut. Hemen altında göründüğü gibi düdük mevcut. Burada acil durum ışığı mevcut. Flashlight da diyebiliriz buna. Şöyle odaklasaydı bir. Hemen altında yine pusulamız mevcut. E, çakımız mevcut. Testeremiz mevcut. E, e, genelde kamplarda konserve tüketiyoruz. Konserve açacağı mevcut. Ve L E D aydınlatma mevcut. L E D ışık. Hemen kutudan çıkaralım. Ürünümüz gördüğünüz gibi gayet sade, minimal bir boyuta sahip. Hemen karşımıza pusulamız çıktı. Bu pusulayı şu şekilde açabiliyoruz tek elimizle. Gördüğünüz gibi geri kapatıyoruz. Ardından şurada gördüğünüz üzere şöyle bir odaklasın.
Flashlight yani e, yanıp sönen ışığımız. Şurada da bir odaklasaydı. Heh. Torch yani fenerimiz mevcut. Arkadaşlar fener şuradaki görünen kısım. Şu görünen mercekli kısım fener. Şu kısım flash. Kırmızı acil durum ışığı. Şu en üst kısım ise burası. Dürbün arkadaşlar. Hem dürbün hem büyüteç olarak kullanabiliyorsunuz bunu. Böyle açıyorsunuz. Buradan dürbün olarak kullanıyorsunuz. Bu kısımdan. Arka kısımda ise büyüteç olarak kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuradaki çakılarımıza gelelim. Gördüğünüz gibi bir adet meyve çakımız mevcut. Şurada bir adet, dur diğer taraftan açayım. Konserve açacağımız mevcut. Az daha elimi kesiyordum ve kestim. Siz siz olun arkadaşlar. Ee, acele hani acele iş yapmayın. Az önce gördüğünüz gibi parmağımı kestim. Çok fena kestim. Kanayıp duruyor on dakikadır. Açıldı bayağı. Dikkat edin yani. Şöyle son olarak şeyi göstereyim ben size. Testere kısmını. Gördüğünüz gibi şurada testere kısmı var. Şöyle odaklasın bir. Bu kısım da gayet kaliteli ve işe yarar. Şöyle elimi değmeden kapatabilirsem. Evet. Şurada düdük kısmımız var. Başka da bir şey yok bunda. Ee, diğer ürünlere gelelim. Şöyle bir adet e, oldukça kaliteli kilit mekanizmalı el testeremiz mevcut. yüz seksen milimetrelik bir testere bu. Yani on sekiz santimlik. Ucunu da göstereyim size. Gayet kaliteli. Gerçekten kaliteli. Hemen kırılacak bir testere değil. Kilit mekanizması aktif çalışıyor. Buraya şu kısma basınca basılı tutup geri kapatıyoruz. Yine kilit mekanizması çalışıyor. Sonraki güzel ürünü göstereyim size ben.
E, sonraki ürünümüz, ürünümüz arkadaşlar. En beğendiğim, en sevdiğim, en çok kullandığım ürün arkadaşlar. Kamp taburesi. Bu sırt çantalı ve bisikletli gezginler için gerçekten mükemmel bir ürün. Şöyle elim kadar bir boyutu var. Bayağı küçük oluyor bu da. Ağırlığı ise e, yaklaşık yarım kilo bir ağırlığı var. Şöyle açılışını göstereyim. Bu şekilde kelebek gibi açılıyor. Ke- şöyle gördüğünüz gibi açtık. Sonra alt tarafa çeviriyoruz. Bu iki kısmı böyle yapıp yerde birleştireceğim şimdi. Elinizle birleştiremezsiniz. Destek almanız lazım bir yerden. Evet. Şu şekilde tabureyi birleştirdik. Tam sığmıyor ama göstermek istiyorum. Tabure bu şekilde gayet sağlam. Gayet gergin. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, ağırlığına gelirsek, yani e, kaç kilo taşıyor bu tabure ona gelirsek arkadaşlar yaklaşık yüz otuz kilo bir ağırlığa dayanabiliyor bu tabure. Yani hiçbir sıkıntı olmaz. Her birey oturabilir bu sandalyeye. Gayet güzel bir sandalye. Tabure yani. Evet, e, bu videoluk da bu kadar olsun. E, ürünlerin linkini bırakırım. Yani Instagram bırakırım. Instagram'da satışlarını yapıyorum bu ürünlerin. Oradan ulaşırsınız. E, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.